Serbest bırakabilirsiniz.
Belki verdiğinizde de sizle beraber vermiştik.
Aynen.
Evet.
Ben öğle yemeğini yiyip geldim.
Kütahya Milli Eğitim Müdürlüğü, Kütahya Kızılay Kan Merkezi Müdürlüğü ile birlikte ortaklaşa kan bağışı kampanyası düzenledik. Bugün müdürlük binamızda görevli personellerimiz ve ilimiz merkezindeki okul yöneticilerimizden kan vermeye uygun olan arkadaşlarımız gelip burada kan veriyorlar. Kanın sürekli ihtiyaç olduğunu gündemden düşürmeden ve bu farkındalığı artırarak devam ettirmek için biz de Kütahya Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Kızılay Kan Merkezi'ne destek oluyoruz. Ben de bir saat kadar önce kan verdim. Kan veren arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz ve toplumumuzu bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Milli Eğitim camiasına bizlere destek oldukları için kan bağışında teşekkür ediyoruz.
Gergin olsun.